Herkese merhaba. Çoğunuz merak ettiniz. Pamuk Dede neden böyle bir karar aldı? Neden canlılara son verdi? Neden diğerlerini, yani izlemeleri, takipleri boş verdi? Şimdi, öncelikle ben yaklaşık 30 yıldan fazladır izlemeye değil, izlenmeye alışmış biriyim. Yani insanların beni izlemeleri, benim yaptığım şeyleri izlemelerine alışmış bir insanım. Bu birinci neden. İkinci neden şu. Ben yaklaşık 650-700 kişi takip ediyorum. Beni takip eden 460 kişi ve bunun yaklaşık 200'ünün organik olduğunu biliyorum. Şöyle bir basit matematiksel çıkarım yaparsak 600 diyelim. Ben 600'ü takip ediyorum. 600 kişinin içeriklerini izlemeye çalışıyorum. Fakat o 600 kişiden sadece 350'si benim içeriklerimi izlemek için bana abone olmuş. Ve son 5 videoma da 100'ü bile gelmemiş. Gelenler belli. Onları tenzih ediyorum. Onlar kendilerini biliyor zaten. Bir neden de bu. Aslında bunları ateşleyen, bunları ortaya çıkaran, bu noktaya gelmemi sağlayan 3 kişiye teşekkür ederim. Kim oldukları önemli değil. İronik olarak teşekkür ediyorum onlara. Bir tanesi yayınına gittiğim anda merhabanın hemen ardından bana yasak koydu, beni banladı malum deyimle. Sonra başka bir kanala gittim. O kanalın canlı yayınında onunla karşılaştım ve nedenini sordum. Bana dedi ki, öyle gerekiyormuş demek ki. Modlar öyle uygun görmüş demek ki. Çok üstünde durmadım. Normal kanal sahibiyle muhabbet ediyoruz. Kanal sahibine yazdığım şey o kanalın modu tarafından Türkçe bilmediğim olarak söylendi. Tamam, ben Türkçe bilmiyorum belki. Ama bir vecizemiz var. Eski sadrazamlardan Ragıp Paşa'nın.
Şecaat arz ederken Merdi Kıpti sirkatin söylermiş. Yani birileri kahramanlığını anlatırken, çingene kahramanlığını anlatırken hırsızlığını da, kabahatini de söylermiş. O söyleyen arkadaş kendi yayınlarında çok güzel Türkçe konuşuyor arkadaşlar. Vallahi çok güzel Türkçe konuşuyor. Yani şimdi ben onun gibi konuşmaya çalışsam beceremem. Vallahi beceremem. Ama o çok güzel konuşuyor. Neyse, bu işin esprisi. Sonuç itibariyle bundan sonra Pamuk Dede bana gel ya da bana gelmedin sözlerine hiçbir tepki vermeyecek. O yorumları silecek. Sadece konuyla ilgili yorumları, videoyla ilgili yorumları videonun altında bırakacak. Gidip izlemek istediğini de keyfine göre izleyecek. Bu saatten sonra kimse kusura bakmayacak. Kimse niye gelmedin demeyecek. Kimse sana geldim bana gel dese bile karşılık görmeyecek. Ha, gidenler olabilir. Yolları açık olsun. Ben onlarla var olmadım ki onlarla yok olayım. Ama şu kadarını söyleyeyim. Türkiye'de 80 milyondan fazla insan var. Ha, bir şeyi unuttum bu arada. Bir şeyi unuttum bu arada. Fark ettiğim bir şeyi sizinle de paylaşayım. Belki faydası olur. Biliyorsunuz ilk günden beri ben fayda üzerine kurdum her şeyi. Size faydam olmak amacıyla. Zaten hazırladığım videoların çoğu, yaptığım canlı yayınların çoğu da bunun üzerinedir. Bunu kimse inkar edemez. Benim fark ettiğim bir şey var. Algoritma, YouTube'un algoritması içerik üretenleri ikiye ayırıyor. İzleyenler, izlenenler. Çok izlerseniz izlenmeleriniz düşüyor. Çok izlerseniz. Birebir kendi tarafımdan tecrübe edilmiştir. Yani sizi içerik üreten, izlenen biri olmaktan çıkarıp kanal sahibi olmayan, içerik üretseniz bile üretmiyormuş gibi gören bir algoritmaya sahip YouTube. Ben bunu fark ettim. Bunun üzerine kararımın asıl noktalarından bir tanesi de bu. 4-5 tane saydım dikkat ederseniz. Bu arada sevdiğim arkadaşlara gene gideceğim. Kimseyi izlemeyeceğim demiyorum. Ama keyfime göre gideceğim.
Alınırsınız, alınmazsınız, bu sizin bileceğiniz iş. Ben bundan sonra böyle yapacağım. Evet, her zaman söylediğim gibi. Sağlıkla kalın, sağlıklı yaşayın. Sevgiyle kalın, sevgiyi yaşayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.